Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Georgia eyaletindeki iki bin yirmi seçim sonuçlarına müdahalede bulunduğu suçlamasıyla hazırlanan iddianame kapsamında teslim oldu. Trump, akşam saatlerinde yoğun güvenlik önlemleri altında Georgia'daki Fulton ilçe hapishanesine gelerek gözaltı işlemlerini tamamladı. Hakkındaki suçlamalar nedeniyle Nisan ayından bu yana dördüncü kez gözaltına alınan Trump'ın parmak izi alındı. Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan haberlerde, Trump'ın sabıka fotoğrafının çekildiği belirtildi. Bu dava kapsamında iki yüz bin dolar olarak belirlenen kefalet bedelini ödeyen Trump, yaklaşık yirmi dakika içinde hapishaneden ayrıldı. Trump'a aralarında bir kamu görevlisinin yeminini bozmaya teşvik, yalan beyanda bulunmak için komplo kurma ve eyaletin yolsuzluk ve şantajla mücadele ile ilgili kanunu ihlal etme başlıklarının da bulunduğu on üç suç isnat edilmişti. Özel uçağına binmeden önce basına açıklamada bulunan Trump, seçim sonuçlarına karşı çıktığını ve buna hakkı olduğunu belirtti. Trump, bu davalar adalette dalga geçiyor. Hiçbir hatamız yok, yanlış hiçbir şey yapmadım. Bunu da herkes biliyor ve çok büyük destek var, dedi. Davaları açanlar esasen seçimlere müdahale ediyor, açıklamasında bulunan Trump, hileli olduğunu düşündüğü seçimleri eleştirme hakkı olduğunu tekrar dile getirdi. Sosyal medyada paylaşılan mesajlarda Trump davası ile ilgili Amerikan toplumunun ikiye ayrıldığı görüldü. iki bin yirmi dört başkanlık seçimleri için Cumhuriyetçi Parti'nin aday adaylarından Trump'a yönelik davaları, bazıları ülkede hukukun üstünlüğünün var olduğu ve sistemin çalıştığı yönünde yorumladı. Diğerleri ise davaları cadı avı olarak nitelendirerek Trump'a destek verdi. Georgia'nın Atlanta kentinde, eyaletteki iki bin yirmi başkanlık seçimi sonuçlarına müdahale girişimi iddiasını uzun süredir soruşturan Fulton bölgesi savcılarının sundukları deliller ve tanık ifadelerinin ardından Trump'a yeni suçlamalar isnat edilen iddianame on dört Ağustos'ta kamuoyuna açıklanmıştı. doksan sekiz sayfalık kırk bir suçlamanın yer aldığı iddianamede Trump'a on üç suç isnat edilmişti. Trump'ın yanı sıra aralarında eski avukatları Rudy Giuliani ile eski Beyaz Saray Özel Kalem Müdürü Mark Meadows'un da bulunduğu on sekiz kişiye daha suçlama yöneltilmişti. Davalıların en geç yarın öğle saatine kadar teslim olması gerekiyor.